Eğer yüreğinde bana karşı şu kadarcık sevgi varsa yarın oraya gelirsin Fatma. Gerçeği gözlerinle görmek, kulağınla duymak için gelirsin Fatma.
Fatma, iyi misin?
Anne, ya onlara söylerse?
Hele bir söylesin. O zaman onun o dilini kökünden koparırım.
Neden gitmedin Bayram'la konuşmaya? Bak, eğer sen kendi isteğinle gitmediysen tamam. Ne bize ne başkasına laf düşmez. Benim tek bilmek istediğim, korktuğun için mi gitmediğin Fatma? Ne olur çekinme. Bak bizimle her şeyi konuşabilirsin.
Çıktılar anne, çıktılar. Yüzlerinden de anlaşılmıyor ki bir şey deyip demediği.
Ne diyorsun Hikmet anne?
Bu kızın hali hal değil.
Ben de hiç beğenmedim halini.
Sanki bir şey söyleyecek ama korkudan söyleyemiyor gibi.
Ama o bir şey söylemezse biz ne yapabiliriz ki? Neyse, ben gidiyorum Hikmet anne.
Tamam güzel kızım, hayırlı işler.
Sağ ol Sırrı.
Baban onu öyle güzel tembihledi ki merak etme hiçbir şey diyemez.
Ay, onun ne yapacağı belli olmaz. Ben bir gidip bakayım mı?
Dur kız, dur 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 yerde.
Aha, Fatma da çıktı. Elinde de elbisesi.
Ha, gördün mü bak? Hiçbir şey diyememiş. <laughs>